Benim sorularım sizlerin cevaplarıyla uçuk kaçık. Eğlenceli bir program sizlerle buluşuyor. Yeni bölümle sizlerleyiz. Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Avrasya Bölgesi Reklam ve Endüstriyel Baskı Teknolojisi Fuarı'ndayız. Fespa bu konuda liderlik yapıyor. 500'ü aşkın marka ve on binlerce insanların ziyaret ettiği bir fuardayız. Bu fuar reklam teknolojileri üzerine bir fuar arkadaşlar. Teknoloji anlamında güzel bir bilgiler edineceğimizi düşünüyorum. Bakalım bizi bu teknoloji alanda neler bekliyor. Şimdi giriş için bir giriş kartı oluşturduk. Şimdi gireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi polyester üretimle ilgili bir makinemiz var. Atakan Bey yanımızdan makine hakkında bilgiler alacağız. Yani bu makine nerelerde kullanabiliriz, hangi ürünlerde kullanılıyor ve bu makinenin üretim kapasitesini falan şimdi Atakan Bey'den öğreniyoruz arkadaşlar.
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz. Makinamız Flora markasının ürettiği 16 kafalı süblime baskı makinesi olarak geçiyor. Endüstriyel sınıfta 3.20 ebatında henüz şu anda bir rakibi yok kendisinin. Şu anda 16 adet Epson S3200 baskı kafasıyla baskı yapmakta. 3.20 eninde süblime kağıdı da üzerine süblime boyayla baskı yapıp daha sonrasında ısıyla birlikte kumaşa transfer işlemi gerçekleşiyor.
Evet.
Saate 900 metrekare bir baskı hızı var makinenin. İstenildiği takdirde 8 renge çıkarılabiliyor. Bu sayede renkler her zaman daha canlı ve daha net olabiliyor.
Evet.
Bir pastan 16 pasa kadar destekleyen pas çözünürlük seçenekleri var. Yazılım olarak da onaylanmış, kendini ispatlamış olan Neostampa yazılımıyla birlikte geliyor makinamız.
Evet.
Kendi içerisindeki degazing sistemleri ve negatif basınç sistemleriyle herhangi bir kafa tıkanıklığının önüne geçmek için her türlü önlemi alınmış durumda. Üzerine 10.000 metreye yakın 3.20 eninde kağıt bağlanabiliyor. Aynı zamanda kesintisiz olarak 3000 metreye yakın da kağıt sarımı yapabiliyor. İsterseniz 160 eninde de kağıt bağlayıp baskı yapabilirsiniz. 100 santim eninde de kağıt bağlayıp baskı yapabilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Makina şu anda tek kişilik bir dev kadro olarak hizmette. Kalitemizden ödün vermediğimiz sürece her zaman başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Onun için de Fespa Fuarı'na tekrar katılmayı tercih ettik.
Hı hı.
Fuarda beklediğimizden biraz katılımcı olarak az sayıda da olsa yine verimli geçiyor.
Evet.
Çıkardığımız ürünlerin hepsi zaten satıldı şu anda.
Evet.
Fuar sonrası da inşallah satışlarımızı gerçekleştirme hedefimiz var.
Evet. Her yıl Fespa fuarına katılıyor musunuz Atakan Bey?
Geçtiğimiz sene katılmadık sadece. Ondan önceki senelerde Fest of Sign ve ITM fuarlarının hepsine katılımcıydık.
Geçtiğimiz sene artık biraz fuara değil de müşterilere odaklanmaya çalışmıştık.
Hı hı.
O yüzden fuara çok önem vermedik ama bu sene artık bütün fuarlarda olmayı hedefliyoruz. FESPA fuarı zaten dünya çapında kendini kanıtlamış bir fuar.
Evet, evet.
Ama dediğim gibi Türkiye'nin yaşadığı o ekonomik sorunla alakalı sanıyorum ki bu yıl biraz katılım sayısında biraz düşüş var.
Hı hı.
Ama bu böyle devam etmeyecektir umarım. Bundan sonraki senelerde göreceğiz.
Atakan Bey, teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, sizin için FESPA Teknoloji Fuarı'nı gezmeye devam ediyoruz. Bir bakalım serigrafi baskı nasıl oluyor arkadaşlar. Merhaba Mustafa Bey, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Merhaba, merhaba Serdar Bey. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sizden bu makine hakkında bilgiler almak istiyoruz. Yani çalışma düzeni nasıldır? Teknolojik anlamda ne gibi katkıları var? Bu makineden bize bahseder misiniz Mustafa Bey?
Bahsedelim mi efendim? Makinemiz 8 kafa süblimasyon makinesidir.
Hı hı.
Saten, tül, polyester kumaşlara baskı yapan bir makinedir. Sıcak transferle baskı oluyordur.
Evet. Hı hı.
Bunu genellikle bizim kendi müşterilerimize ait potansiyelleri olanlar, yani tüle, satene, ondan sonra değişik türlü kumaşlara basmak isteyen arkadaşlar bu makineleri tercih ediyorlar. Yeni nesil bir makinedir.
Hı hı. Evet.
Saatte 340 metre bandında atıyor. Hızlı bir makinedir.
Hı hı.
Yani büyük fabrikasyon yerlerde daha çok kullanımlar amaçlıdır.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz bir makinedir.
Evet, gördüğünüz gibi böyle yapıyor makine. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, değişik değişik desenlerde baskılar var burada. Evet.
Normalde UV ışınlarda, ışıklarda böyle bir patlama yapıyor.
Hı hı. Evet. Evet, gördüğünüz gibi daha canlı gösteriyor. Işık yanıyormuş gibi oluyor orada.
Bunu genellikle formacılar tercih ediyor. Forma sektöründe daha çok yoğun talep var.
Evet.
Böyle yani bu makine kalitesinden de fark ediyor. Makine makine kalitelerden fark ediyor.
Evet. Evet. Sanırım boyayı buradan alıyor değil mi Mustafa Bey?
Boya renklerimiz burada. Bu makinemiz 6 renk olarak çalışıyor.
Evet.
2 tane de floresan rengimiz var.
Evet.
CMYK artı 2 de floresan renk seçeneği.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi renklerin canlılığını görüyorsunuz. Gayet canlı bir şekilde baskı yapıyor.
Yani doğayı korumak amaçlı bu tarzda boyaları
Yani bu makinelere doğa dostu makine diye, çevreci, doğa dostu, çevre dostu.
Evet. İnsan sağlığına zararsız makine diyebiliriz.
Çok iyi. Evet. Biz de Fespa Fuarı'nın arkadaşlar için geziyoruz, bilgiler alıyoruz Mustafa Bey.
Evet.
Size de verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ben teşekkür
Başka bir standa geldik. Şimdi başka standa geldik. Burada da tekstil ile ilgili bir baskı makinesi var. Gördüğünüz üzere kumaşın üzerine hem dikim yap, gördüğünüz üzere dikimli baskı bu. Gibi yerlere de farklı farklı böyle baskı türleri var mesela. Böyle
Buna DTP baskı diyoruz biz.
evet.
Tekstil sektöründe kullanılıyor genelde. Önce bir pet aktarıcı ile baskımızı yapıyoruz. Baskıyı yaptıktan sonra her türlü kumaşa, deriye, tişörtlere uygulama sıcak pres yöntemiyle tişörtlere uyguluyoruz.
Şöyle gösterelim.
Kalıcılığı çok sağlamdır. Özellikle Pars firmasının malzemeleri ve makineleri çok kalitelidir bu konuda.
Evet.
40 derecede 60 yıkamaya kadar dayanabiliyor.
Hı hı.
Çok farklı alanlarda kullanılıyor. Hani sadece tişört olarak düşünmeyin. Bez çanta, dericilerde her türlü tekstil ürününe tutunan bir.
Evet.
Zaten bu teknolojide yaklaşık 3 senelik bir teknoloji.
Evet.
Daha yeni çıktı.
Baskılar da gayet gördüğüm kadarıyla Erdem Bey bayağı canlı.
Evet, canlı.
Burada gördüğümüz aynı şekilde tişörtlere baskı oluyor.
Aynen kumaşa çekiliyor. Hatta bir tane de uygularken çekebilirsiniz ister.
Tamam. Çok iyi olur Erdem Bey.
Bunu evde insanlar kendi ütüleriyle bile uygulayabilir. Çünkü transfer yöntemi sıcak olarak uygulanıyor.
Evet.
Kumaşı alıyoruz başta.
Evet, sizler için bu görüntüleri paylaşıyoruz sizlere arkadaşlar.
Önce bir ısıtıyorum.
Önce ısıttı.
Daha sonra presimizi yapıyoruz.
Şimdi kaç dakika bekliyor?
İşlem prosesi 160 derecede 12 saniye bu preslerde.
Hı hı.
Evde yapacak arkadaşlar, kişiler ütüyü koyup yaklaşık 1-1,5 dakika arasında kumaşı uygulayıp daha sonradan çekiyoruz.
Hmm.
Bunun da farklı modelleri var sıcak ve soğuk çekim olarak.
Hı hı.
Bu pes sıcak çekim olduğu için presledikten sonra hemen çekebiliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi böyle bir görüntü çıktı. Gerçekten gayet şık bir orijinal görüntü oldu.
Bunu fason olarak satan müşteriler var. Kişiye özel yapan internette firmalar da var.
Evet.
Dediğim gibi. Biz üretici firmayız Pars olarak.
Evet.
Bunun makinalarını satıyoruz biz üreticilere.
Hı hı. Evet.
İnternet üstünden DTF baskı yazarlarsa büyük ihtimal karşılarını çıkarlar.
Hı hı. Hı hı.
Oradan her türlü ulaşabilirler bu baskılara. Şu anda çünkü çok moda.
Yani mesela bunların fiyatları ne kadar mesela ondan seyircilerimiz.
Fiyatları şöyle, şu baskının aşağı yukarı gelebileceği bir fiyat 15 ile 20 TL arası. Tabi boyuta göre değişiyor.
Hmm, evet.
Örneğin 5 santim 2 santim bir şeyin ücreti çok daha düşük oluyor. Ama şu boyutlarda bu yaklaşık 30'a 25 gibi.
Hı hı.
Bunun ücreti dediğim gibi 15 TL ile 25 TL arası değişebilir. Bu makine soğuk DTF makinesi diye geçiyor. Şöyle duralım.
Hı hı. Evet.
Bu makine daha çok sert zeminler için kullanılıyor.
Evet.
Diğer makineden farkı.
Hı hı.
Örneğin kaleme, çakmağa, örneğin bu makinenin bize geldiğinde üstünde logomuz yoktu. Bu makineden baskı alıp örneğin kendimiz tamamen kendi insanların hayal dünyasına kalmış.
Evet.
Katma değerli ürün çıkartabiliyorsunuz.
Evet.
Üstüne en son vernik atılıyor gördüğünüz gibi.
Hı hı. Evet. Sert zeminlerde kullanılıyor bunlar.
Evet. Örneğin bir tane uygulama yapabiliriz istiyorsanız.
Olur. Olur. İyi olur Erdem Bey. Evet, gördüğünüz gibi
Kabartma gibi oldu abi.
kabartma gibi sanırım ajandada duracak.
Evet, kabartması da var aynen.
Evet.
Vernikli bir yüzey çünkü bu.
Evet. Orijinal gibi sanki ajandada varmış gibi görüntü oldu Erdem Bey.
Evet. Çünkü bu katma değeri de buna zaten vernik katıyor. Ve kalıcılığı çok iyi.
Evet, evet, çok güzel.
Örneğin cam şişelere uygulanabilir.
Evet.
Bardaklara, tabaklara.
Bardaklarda mesela yıkanın çıkıyor mu su etkisi?
Evet, çıkmıyor. Bulaşık, yalnız şöyle bir sıkıntı var.
Çıkmıyor değil mi?
Bulaşık makinesinde 15-20 yıkama sonra hafiften şu köşelerden atma olabiliyor.
Atıyor değil mi?
Elle yıkasanız daha sağlıklı.
Evet.
Ve müşterilere biz gönderiyoruz. Kimisi diyor çıkmıyor. Bizde bu problem yaşanmadı ama birkaç müşteriden feedback aldık bu konuyla ilgili.
Evet. Hı hı.
Sıkıntı yaşayanlar olmuş. Ondan dolayı biz bunun yapıştırıldığı ürünleri elle yıkanmasını tavsiye ediyoruz.
Evet. Devam. Hayata iz bırakmaya devam ediyoruz. Siz de bizimle kalın. Beraber iz bırakalım hayata.
Merhaba, ismim Ali Emre. 10 yıllık Pars firmasına teknisyenlik yapıyorum. Makinamız flat zeminlidir. Flat zemin demek düz zemin üzerine baskı yapan makineler anlamına gelir.
Hı hı.
Makinamız düz zeminli, cam, ahşap, aklınıza gelebilecek bütün düz zeminli makinalara malzemelere baskı yapabilir.
Hı hı.
Akabinde farklı modlarla değişik materyalleri de baskı yapabilir.
Hı hı. Hı hı.
Şu an üzerinde bulunan baskı kafalarıyla Türkiye'de tek bir makinadır.
Evet.
Ve sistemsel olarak Türkiye'de tek bir makinadır. Şu an fuar için sergilenmektedir.
Evet.
Flat makinalar özünde düz zemine baskı yapılmak için üretilmiş makinalardır. Zaten her makinenin kendisi hibrittir. Hibrit hem düz zemine baskı yapabilir hem rol dediğimiz kuka şeklinde sargılı malzemelere baskı yapabilir.
Evet.
Rol dediğimizde direkt rol makineye, yani rol malzeme, silindirik malzemeye baskı yapmak üzerine olmuş 3 tane farklı makine vardır. Bu düz zeminlidir.
Hı hı.
Hibriti ikisine birden basar. Rol makine sadece rol basmak için vardır.
Hı hı. Size bilgilerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Peki bu FESPA fuarı bu sene nasıl geçiyor Ali Emre Bey?
FESPA fuarı bu sene diğerlerine göre az katılımcısı var. İnşallah iyi tamamlanır diyorum.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
Yarın son gün mü?
Evet, yarın son gün. Buradan kanalımız İze, herkesi izlemeyi tavsiye ederiz.
Size de çok teşekkür ediyoruz Ali Emre Bey. Hayırlı işler, kolay gelsin diliyorum size.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun. FESPA fuarını bakalım bizi başka ne sürprizler bekliyor. Şimdi fuarın bir bölümünü gezdik. İkinci bir bölümüne geçeceğiz. Sizler için kürsüde bir konuşma yapmak istedim arkadaşlar. Kendimi şu an devlet insanı moduna soktum yani. <laughs> İster istemez giriyor yani. Burada ister istemez insan bu moda giriyor. Hayata iz bırakmaya devam ediyoruz. Sizler için gezmeye devam ediyoruz. İz bırakın, İz TV'de kalın. Gezmeye devam arkadaşlar. 100 yıl baskıya maruz kaldık. <laughs> Siz niye geldiniz buraya? <laughs> Öyle mi? O zaman teşekkür ediyorum.
UV baskılarımız var. Direkt ürün üzerine.
UV baskılarınız var.
UV DTF baskılarımız var.
Hı hı.
PET üzerine DTF baskılarımız var.
Hı hı.
Tekstil baskısı sıcak baskı olarak geçer.
Evet.
Ayrıca fiber lazerlerimiz, UV fiber lazerlerimiz, galvo lazerlerimiz ve nano ekran kesicilerimiz olmak üzere hemen hemen bütün sektör, bütün makine çeşitlerinde varız.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tür şeylere kanvas tablolara baskılar yapılıyor. Gördüğünüz gibi gayet orijinal, canlı canlı görüntüler var. Peki bunlar ne kadar dayanıklı Cemal Bey?
Şöyle söyleyeyim, güneşe karşı, solmaya karşı bunlar tamamen, hani sokak tabelalarını biliyorsunuz.
Evet.
Onlar da ultraviyole boyayla basılıyor ki uzun ömürlü olsun diye ve minimum 5 sene garanti verilmesi gerekiyor sözleşmelerinde.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden makineler tercih ediliyor. Çok uzun ömürlü baskıları.
Hı hı. Evet.
Ve gördüğünüz üzere DPI'leri de çok yüksek.
Peki bu makine hangi ülkede üretiliyor?
Menşei Çin, ülkemizde de üretilen modelleri var ama ülkemizde, yani yurt dışından gelen parçalar burada toplanıyor işin açığı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama ana vatanı bu makinenin Çin.
Evet. Peki bu makineyi almak isteyen veya bu işleri yapmak isteyen insanlar olabilir, yeni bir iş gücü kurmak isteyen insanlar olabilir.
Tabii ki.
Nasıl ulaşabilirler? Yeriniz nerede?
Yerimiz Eminönü'nde, Mercan Yokuşu'ndayız.
Hı hı.
Biz aynı zamanda franchise veriyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık 145 tane gritty aksesuar olarak aksesuar markamız var.
Evet.
Franchise veriyoruz. Aynı zamanda baskı makineleri, teknolojiye dair bütün makine, yani bir sürü makinemiz var. Nano kesme makinalarından tutun, lazer makinalarından, baskı makinalarından, tekstil baskı makinalarından, etiket baskı makinalarından hepsine hizmet veriyoruz.
Hı hı. Evet, yani gördüğümüz kadarıyla gerçekten çok orijinal bir görüntü var Cemal Bey.
Evet. Şu an laklı bir baskı yapıyoruz. Yani dış katmanına şeffaf saydam bir koruyucu bir tabaka atıyoruz ki hem güneşten koruyacak onu, hem de boyayla alt zeminin arasında kalacak.
Hı hı. Evet.
Yani boyanın üzerine bir materyal atıyoruz.
Hı hı.
Boya yıpranmayacak ve solmayacak.
Evet. Keşke kendi resmimi koysaydım Cemal Bey ya.
Ben kendi resmimi koydum bu sefer.
Sen kendi resmini mi koydun?
<laughs>
Kaçırdık orayı bak, yakalayamadık.
Herkes benim fotoğrafımı bastı, bu sefer kendi fotoğrafımı bastım.
Size bilgilerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
İyi çalışmalar.
Kaynak yapıyor. Standta da sadece kaynak yapıyor. Edit yapıyor ve kendisi böyle kaynak yapıyor. Lazer kaynak. Ceren Hanım kolay gelsin. Bize bu makineden bahseder misiniz? Bilginiz yok ama yapıp çalışıyorsunuz. <laughs> Kolay gelsin. Menderes Bey'in standına geldik şimdi. Böyle kendilerine ait, kendilerinin yaptığı Türk malı orijinal bir üründen bahsedecek.
Türk malı.
Evet Menderes Bey, bundan bahsedebilir misiniz?
Şimdi bu germe pensemiz Türkiye'de ilk defa ben yaptım. Patentli olarak yani bu ürün.
Hı hı.
Yapıyoruz. Kırılmasına karşı yani birebir değişim garantisi veriyoruz.
Hı hı.
Fiyat olarak da en ekonomik şekilde yani normal muadillerinin yani 3'te 1 fiyatının, 4'te 1 fiyatının altında gibi bir rakamla reklamcılar sektörlerine hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Ürünümüzü biz Adana'da kendimiz imal ediyoruz. Yani bütün her şeyi kendimize ait yani.
Hı hı. Hı hı.
Yan olarak da keçe rakle ürünümüz de şey olarak yani bunu da kendimiz üretiyoruz.
Hı hı.
Bunu da beşli halde yine toplam perakende reklam sektörüne herkese veriyoruz bunlar da yani. Bu da raklemiz yani.
Hı hı.
Bu şekilde fuarlara aşağı yukarı 8 yıldan beri katılıyorum. Ürünleri tanıtmaya çalışıyoruz yani kendi çapımıza yani. Bu 170 gram geliyor.
Hı hı.
Muadilleri en azından yarım kilo 750 gram ağırlığında olduğundan dolayı çalışmayı da ağırlaştırıyor. Yani personeli de yoruyor yani.
Çalışması da kolay bunun o zaman.
Hem çalışması da kolay hem yaylı sistem yapmışız zaten buna.
Hı hı.
Diğerlerinde de yaylı olabiliyor ama bunda biraz daha hem hafif olması işin hızlandırılması açısından daha kolay yani.
Evet. Bu nerelerde kullanılıyor Menderes Bey mesela? Anlatır mısınız?
Bu ürünümüz tabelacılar, bu vinil germe tabela dediğimiz sistemlerde ve ressamların kanvas şeylerinde, kanvas germelerinde kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu işte yani genel amaçlı reklamcılara ve da kanvas germe işlemi yapan kişilerde rahatlıkla kullanılabiliyor yani. En kolay ve en hafif bir şekilde diyeyim yani.
Hı hı. Hı hı.
Siz Adana'dan bayağı yolculuk etmişsiniz, gelmişsiniz. Peki buraya her yıl katılıyor musunuz Menderes Bey?
Ben bu ürünleri ürettiğimden beri, 8 yıldan beri her fuara geliyorum. Yani ürünümü tanıtmaya çalışıyoruz. Her seferinde tabii farklı farklı insanlarla tanışıyoruz. İnsanlar gördüğü zaman ha, bu ürünler tamam güzel olmuş, eline sağlık dedikleri, yani çok tebrik ettiklerini de oluyor.
Hı hı.
O zaman açık hava reklamcıların başkanı bile bir gün geldi baktı, dedi ki yani bu gerçekten güzel bir ürün yapmışsın, eline sağlık, teşekkür, kullanımı kolay dedi.
Evet. Kullanımı kolay. Hı hı.
Yani sektöre en azından bir şey katmışsın dedi yani.
Hı hı.
Yani ben de normalde 2002'den beri kendi işletmem vardı. Ama bunu 8 yıldan beri insanlara biraz kolaylık olsun diye bunu da kendimiz üretmeyip insanlara hizmet ettik diyelim yani.
O zaman biz de elinize emeğinize sağlık diyoruz Menderes Bey. Size de bol satışlar. Adana'ya çok selamlar.
Teşekkür ederim.
Adana şimdi sıcaktır değil mi Menderes Bey?
Allah razı olsun. Aleykümselam. Adana şimdi artık yavaş yavaş inşallah bekleriz yani.
Menderes Bey, çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür.
Sizler için de güzel bir çekim oldu. Sokak İzleri İz TV sizler için gezmeye devam ediyor. Umarım siz de keyifli izlemişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hayata iz bırakmaya devam ediyoruz. Sizlerin de desteğiyle oluyor bu. Şuraya beğeni ve takiplerinizi bekliyoruz. Sizin desteklerinizle çekimlerimize devam edeceğiz. Daha güzel çekimler yapacağız arkadaşlar. Sizin desteğinizle oluyor bunlar. Görüşmek dileğiyle başka bir videoda umarım inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın.